Hastaneye kendin gelmeye cesaret edemedin de çalışanını mı yolluyorsun?
Ne diyorsun lan sen?
Başın belaya girecek diye tutuştun değil mi? Yoksa Zeynep falan umurunda değil senin aslında.
Bana bak lan kitapçı. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Zeynep'in bu işte bir hatası olduğuna inanmıyorum. Büyük ihtimalle makinedeki bozukluk sebebiyle yaşadı bu olayı.
Yok öyle bir dünya. Benim makinelerimin hepsi tıkır tıkır çalışıyor. Uydurma lan bir tarafından.
Eminim öyledir kesin tabii.
Öyle zaten. Kız daha bugün işe başladı. Belli ki bir acemilik yapmış. Hata etmiş. Benim kabahatim ne?
Göreceğiz. Göreceğiz. Bakalım bu olaydan yakanı kolay kolay sıyırabilecek misin? Hesabını vereceksin.
Sen kimsin lan benim mekanımda? Lan bana bak kitapçı. Benim mekanımda bana hakem kesecek yere git o bitli dükkanını topla. Çok yakında alacağım lan orayı senin elinden. Çok yakında alacağım lan.
Hadi yap da görelim bakalım.
Lan! Lan kitapçı! Sokakta kaldığın zaman anlayacaksın lan kolay mıymış değil miymiş? Cibiliyetsin!